Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün E B A T V'nin canlı akışı belli oldu. Onlara bakacağız tabii ki. Öncelikle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii videoyu beğenirseniz çok çok güzel olur. Ben bu şekilde sizlere hemen anında videolar, yani haberler gelir gelmez videoları oluşturuyorum ve çekiyorum. Şimdi öncelikle bir bakalım. Yani buraya e b a nokta gov nokta t r'den girebilirsiniz veya ben yorum kısmına, yani açıklama kısmına da atarım. Oradan ilkokul, ortaokul, lise diye hepsine tek tek bakacağız. Şimdi ortaokul kısmımıza bakalım. Ortaokulda neler var? Öncelikle şöyle biraz büyüteyim ki tam olarak görün. Şöyle büyüteyim. Bakın saat sıfır dokuz sıfır sıfırda arkadaşlar Türkçe beşinci sınıf dersi başlıyor. Ondan sonra onda altıncı sınıf dersi başlıyor. on buçukta altıncı sınıf matematik dersi başlıyor. on bir buçukta yedinci sınıf matematik dersi var. Ve on ikide Türkçe sekizinci sınıf dersi var. Bakacağız bunlara. Aşağıya arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Aşağıda ayrıntılı kısmı var. Ondan sonra on bir otuzda yine yedinci sınıflar için işte salı günü fen bilimleri var. Çarşamba günü matematik var. Din kültürü var. Fen bilimleri var. Yani temel dersleri alınmış arkadaşlar. Matematik, Türkçe, fen bilimleri, inkılap tarihi bu şekilde oluşacak diye düşünüyorum. Aşağı inelim ve aşağı kısımda arkadaşlar bakalım bizim şeyimiz ne? İnce ayrıntılarımız neler? Hangi konuları göreceksiniz? Mesela Türkçe beş, sözcükte anlam görecekmiş. sekizinci sınıflara bakalım. Türkçe sekiz yazım kurallarını göreceksiniz. on ikide göreceksiniz arkadaşlar. Matematik sekizinci sınıf e, şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Veri işlemeyi göreceksiniz. Saat on iki otuzda göreceksiniz veri işlemeyi. Salı günü mesela sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Milli Bir Destan ya İstiklal ya Ölümü göreceksiniz. Fen bilimlerinde fotosentez hızını etki eden faktörleri göreceksiniz. Yani bunlar aslında sekizinci sınıf konularının ikinci dönemi aslında arkadaşlar. O yüzden de ne yapacaksınız? Tabii ki dokuza geçen öğrenciler bunları takip ederlerse daha güzel olacaktır. Şimdi çarşamba günü din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var, İngilizce var. Bunlarla ilgili plan yapabiliriz. Planları bu şekilde hazırlayabiliriz. Bence güzel olacaktır. Şimdi perşembe günü bu şekilde, cuma günü de bu şekilde. Bunları kesinlikle not almanızı istiyorum veya çıktısını alabilirseniz çıktısını alın. İşte bence güzel bir plan oluşmuş ama işte eksikleri var mı? Tabii ki eksikleri var. Saat olarak on ikide başlanmış mesela. on ikide kim dinleyecek bilmiyorum. İnşallah olur. Şimdi lise kısmına bakalım. Lise kısmına gelip liseye tıklıyoruz. Bakalım lisede neler var. Şimdi arkadaşlar lise öğrencileri saat dokuzda, yani dokuzuncu sınıf öğrencileri saat dokuzda Türk Dili ve Edebiyatı görecek. Ama şöyle görecek. Bunlar ikinci dönem konuları arkadaşlar. dokuzuncu sınıfın ikinci dönem konuları. E, o yüzden de onuncu sınıfa geçen öğrenciler bunları dinlemesi lazım.
Çünkü e, üçgenlerde temel kavramlar falan var. Yani normalde bizim matematik ilk konularımız ne? İşte mantıktan başlıyor, üç kümeler var. Bu şekilde gidiyor ama hemen nereden başlamışız? Üçgenlerde temel kavramlar var. O yüzden sen eğer onuncu sınıf öğrencisiysen dokuzuncu sınıf derslerini dinleyeceksin. Eğer dokuzuncu sınıfa geçtiysen sekizinci sınıf derslerini dinleyeceksin. Bu şekilde planlarını ona göre yapacaksın. Anlaştık mı? Evet, bu şekilde ayrıntılı kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Yani tüm haftanın aslında bütün planı var arkadaşlar bu şekilde. Ee, yani bütün plan var. Bence çok güzel olmuş. Bu şekilde takip ederseniz size faydası olur mu? Tabii ki olur. Neden olmasın ki? Faydasını çok çok görürsünüz. Uğraşmışlar, edinmişler. Güzel bir plan oluşturulmuş. Çok güzel bir yayın olacağını düşünüyorum ve e, inşallah da sizlere faydalı olacaktır bu yayınlar arkadaşlar. E, yani bizler de tabii ki elimizden geldiğinin fazlasıyla sizlere destek olacağız. Eksikleriniz olduğu süreçte biz o eksiklerinizi kapatmaya çalışacağız. Elimizden gelenin her şeyini yapıyoruz. Bilgiler oluyor, hemen yayınlıyoruz. İşte bir sıkıntınız oluyor, onunla ilgili videolar çekiyoruz. Konu anlatıyoruz, ders çalışıyoruz. İşte ne bileyim pomodorolar yapıyoruz. Hepsini yapıyoruz. Ee, İnşallah faydalı da oluyordur. Evet, bu şekilde planlar var. Planları sizler inceleyebilirsiniz. Bir inceleyin bakalım neler var neler yok. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.